Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çocuklar için tarih kitapları önerisi yapacağım. Hadi başlayalım. Osmanlı Tarihi Zehra Aygül'ün Urbacı Yayınları. Gördüğünüz gibi neşeli, keyifli, macera dolu ve bilgi dolu kitaplar. Şunu alalım. Birinci kitap Ertuğrul Bey, Osman Bey ve Orhan Bey ve 1. Murat dönemini anlatıyor. İkinci kitap Yıldırım Beyazıt, Çelebi Mehmet ve 2. Murat dönemi. Üçüncü kitap Fatih Sultan Mehmet dönemi, İstanbul'un Fethi. Dördüncü kitap 2. Beyazıt ve Yavuz Sultan Selim dönemi. Beşinci kitap Kanuni Sultan Süleyman. Altıncı kitap Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa dönemi ve duraklama devri. Yedinci kitap Osmanlı Devleti'nin gerilme dağılma dönemi ve son olarak 8. kitapta Osmanlı Devleti'nin yıkılış dönemi. Bu 8 kitabın toplam fiyatı 100 lira. Bilinmeyen Osmanlı. Bu kitap 50-60 TL civarı bir değeri var. Profesör Doktor Ahmet Akgündüz ve Doçent Doktor Sait Öztürk yazmış. Böyle tüm padişahları anlatıyor. Soru cevap şeklinde. Mesela Sultan Abdülhamit devrine geldik diyelim. İlk önce Sultan Abdülhamit'i anlatıyor. Ondan sonra da evet, Kanuni Esasi 1. Meşrutiyet'in ilanı Sultan 2. Abdülhamit. 2. Abdülhamit'i anlatıyor. Sonra da mesela burada bir soru. Sultan Abdülhamid'e neden Kızıl Sultan denmektedir? Bu çirkin lakabı kim takmıştır? Ve bu olayı anlatıyor. Böyle çok güzel 50-60 liralık bir kitap. Selahhadin Eyyubi, Şarkının Sevgili Sultanı, Cemal Tokkoş ve Fatma Tokkoş tarafından yazılmış. Şule Yayınevi.
Selahhadin Eyyubi dönemini uzun uzun anlatıyor. Kitabın en sonunda resimler ve gravürler bölümü var. Bu bölüm gerçekten güzel bir bölüm. Mesela Yafa Kuşatması, Damış'ta Selahhadin Eyyubi'nin heykeli, Kutsal Haç'ın Müslümanların eline geçmesi, Haç'ın Müslümanların eline geçmesi, Selahaddin zamanında basılan bir dirhem gibi resimler ve gravürler var burada. Bu kitap 30 TL bu arada. Şimdi Selçuklu tarihine geldik. 4 kitaptan oluşuyor. Bu da 50 TL'lik bir fiyatı var. Birinci kitap Selçuk Bey, Tuğrul Bey ve Çağrı Bey dönemini anlatıyor. İkinci kitap Alparslan ve Melikşah dönemini anlatıyor. Üçüncü kitap Selçuklu'nun yıkılışı ve Anadolu Selçuklularını anlatıyor. Dördüncü kitapsa Selçuklularda kültür, medeniyet ve hanım sultanlar, büyük alimler ve ahlak teşkilatını anlatıyor. Osmanlı tarihini yazan kişiyle bu Selçuklu tarihini yazan kişi aynı, Zehra Aygül. Böyle bir kitap var. Acil Durum Padişahı 2. Abdülhamid. Behice Tezçakar yazmış. Bu da güzel bir kitap. 2. Abdülhamid dönemini anlatıyor. İçinde bazen sorular soruyor. Güzel bir kitap. Eğlenceli tarih. Ve şöyle iki tane kitabımız var. Talha Uğurluel'in yazdığı. Birinci cilt ve ikinci cilt. Bir Dehanın İzleri, Payitahtın Son Sahibi. Gerçekten çok güzel bir şekilde 2. Abdülhamid dönemini anlatıyor.
Bu Bir Dehanın İzleri kitabı 32 lira. İkinci cilt Payitahtın Son Sahibi de 21 lira. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çocuklar için kitap önerileri bir videosu çektim. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olup like butonuna basmayı unutmayın.